Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahzâb Sûresi, Kur'an-ı Kerim'in 33. suresi. Medine döneminde nazil olmuştur. Toplam 73 ayettir. Ahzab, hizb kelimesinin çoğuludur. Hizb, topluluk, grup, parti anlamlarına gelir. Burada 9. ayette Müslümanlara karşı savaşmak için birleşen müşrik Arap kabileleri kastedilmektedir. Sureye ad olan bu kelime 20. ve 22. ayetlerde geçmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Allah'ın emirlerine uygun yaşama konusunda sebat et. Kafirlere ve münafıklara itaat etme. Şüphesiz ki Allah hakkıyla bilendir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. İşte burada Hazreti Peygamber'e tavsiye edilenler nelerdir? Buna benzer sorular da gelebilir. Bu bölümden Allah'ın Ahzâb suresinde peygamberden talebi şudur: Allah'ın emirlerine uygun yaşama konusunda sebat et ve kafirlere ve münafıklara itaat etme. Sen Rabbinden sana vahyedilene uy. Hiç şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Allah'a güvenip dayan, vekil olarak Allah yeter. Allah hiçbir insanın iç boşluğunda iki kalp, iki vicdan, iki zıt şeyi beraber sevme duygusu ile yaratmadı ve zihar yaptığınız, yani sen bana artık annemin sırtı, yani annem gibisin dediğiniz eşlerinizi anneleriniz gibi haram yapmadı. Evlatlıklarınızı da öz oğullarınız gibi kılmadı. Bu sizin kendi ağızlarınızla söylediğiniz bir laftan ibaret olup, evde yabancı hükmündedir. Allah gerçeği söyler ve o doğru yolu gösterir. Onları babalarına nispetle onların adıyla çağırın. Bu Allah katında daha adaletlidir. Babalarını bilmiyorsanız bile ancak dinde kardeşleriniz ve dostlarınızdır.
Ancak yanılıp yaptıklarınızda size bir günah yoktur. Fakat kalplerinizin bile bile yaptığında günah vardır. Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. İşte evlatlıklar hakkında da burada Allahu Teala'nın tavsiyeleri vardır. Evlatlıklarınız öz oğullarınız gibi değildir. Onların babaları ayrıdır. Dolayısıyla Allah gerçeği böyle söylüyor. Onları babalarına nispetle onların adıyla çağırın buyuruyor. İşte bu bölüm de karşımıza soru olarak gelebilir. O peygamber müminlere kendi canlarından daha evladır, yakındır. Onun zevceleri de müminlerin anneleridir. Akraba olanlar Allah'ın kitabında birbirlerine müminlerden ve muhacirlerden daha yakındır. Miras artık akrabayadır. Ancak dostlarınıza bir iyilik, bir vasiyet yapmanız hariçtir. Bu hüküm kitapta yazılmıştır. Değerli izleyicilerimiz, burada da peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır, daha evladır. Onun zevceleri de müminlerin anneleridir. Akraba olanlar Allah'ın kitabında birbirlerine müminlerden ve muhacirlerden daha yakındır. İşte müminlerin anneleri sayılıyor peygamberimizin zevceleri ve peygamber müminlere kendi canlarından daha evladır, daha kıymetlidir, daha yakındır. Ayet-i Kerime bize bunu ifade ediyor. Bu bölümde karşımıza soru olarak gelebilir. Resulüm, hani vaktiyle biz peygamberlerden tebliğ ve davet hususunda ahitlerini almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den ve Musa ile Meryem oğlu İsa'dan da. Evet, biz onlardan kuvvetli bir söz almıştık. İşte Ahzâb suresinde Allahu Teala peygamberlerden söz aldığını, yani tebliğ ve davet hususunda ahitleştiğini ifade etmektedir. Burada da örnek olsun diye Peygamberimizi, Nuh Aleyhisselam'ı, İbrahim, Musa ve Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'ı zikretmektedir. Bu isimler de karşımıza soru olarak gelebilir. Bu da Allah'ın o doğruluk üzere olan peygamberlere tebliğ ve davet konusundaki sözlerine sadakatlarını sorması ve inkarcılara da pek acıklı azabı hazırlaması içindir. Ey iman edenler!
Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani Hendek gazvesinde üzerinize ordular gelmişti de biz onların üzerine bir rüzgar ve görmediğiniz meleklerden ordular göndermiştik. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. İşte Allahu Teala müminlere Hendek gazvesinde rüzgarla ve meleklerden oluşan ordularla yardım ettiğini ifade ediyor. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. O vakit kafirler size hem üst taraftan vadinin doğusundan hem aşağı taraftan vadinin batısından gelmişlerdi. O zaman gözler korku ve şaşkınlıktan yerinden kaymış, yürekler de gırtlaklara dayanmıştı da Allah'a karşı türlü zanlarda bulunuyordunuz. İşte orada müminler imtihana tabi tutulmuş ve şiddetli bir sarsıntı ile sarsılmışlardı. Hani münafıklar ve kalplerinde manevi bir hastalık ve şüphe bulunanlar, Allah ve Resulü bize zafer diye boş bir vaatten başka bir şeyde bulunmadı diyorlardı. Bu ifadeler de karşımıza soru olarak gelebilir. O zaman yine onların bir kısmı da, ey Yesrib yani Medine halkı, artık size burada duracak yer yok, haydi evlerinize dönün demişti. Onların bir kısmı da hakikaten evlerimiz açık korumasızdır diyerek peygamberden izin istiyordu. Halbuki onların evleri açık değildi. Onlar kaçmaktan başka bir şey istemiyorlardı. İşte Kur'an-ı Kerim'de Medine Yesrib ismiyle anılmıştır. Burası da karşımıza soru olarak gelebilir. Eğer o Medine'nin etrafından üzerlerine hücum edilse de sonra kendilerinden karışıklık çıkarmaları, küfre dönüp Müslümanlara saldırmaları istenseydi, elbette buna katılırlar ve bunda pek az gecikirlerdi. Halbuki onlar bundan evvel Uhud'da arkalarına dönüp kaçmayacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen sözün hesabı sorulacaktır. Resulüm, de ki, eğer ölümden veya öldürmekten kaçıyorsanız, bilin ki kaçmak size asla fayda vermez. O takdirde kaçsanız bile hayatta kalıp dünyadan faydalanacağınız süre pek azdır. De ki, Eğer Allah size bir kötülük dilese veya size bir rahmet istese, bunlara engel olmak için Allah'tan gelenlere karşı sizi kim saklayabilir? Onlar kendileri için Allah'tan başka ne bir dost bulurlar ne de bir yardımcı. Allah, içinizden savaşta peygambere yardımdan alıkoyan münafıkları ve kardeşlerine de savaşa gidip ölmeyin, bize gelin diyenleri elbet biliyor. Zaten bunların pek azı dışındakiler savaşa gelmezler. Gelseler bile size karşı cimri olarak ve gösteriş için gelirler. Bir de savaşta korku gelince, üzerine ölümden baygınlık çökmüş kimse gibi gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. O korku gidince de hayra karşı cimri fakat alınan ganimete düşkün kimseler olarak keskin dilleriyle sizi incitirler. Onlar gönülden inanmamışlardır. Allah onların amellerini boşa çıkarmıştır. Bu Allah'a göre çok kolaydır. Bunlar korkularından dolayı düşman birliklerinin Medine etrafında henüz gitmediklerini sanıyorlardı. Eğer o birlikler bir daha gelse, o münafıklar isterlerdi ki kendileri Bedevi Araplarla çölde olsunlar da sizin haberlerinizi oradan sorsunlar. Esasen içinizde bulunsalar bile çok azı savaşırlardı. Andolsun ki Allah'ın rızasını ve ahiret gününün saadetini umanlar ve Allah'ı çok ananlar için Allah'ın Resulü'nde sizin için pek güzel bir örnek vardır. İşte Peygamberimizin bizim için bir rol model olduğunu bu ayeti kerime bize özetlemektedir. Andolsun ki Allah'ın rızasını ve ahiret gününün saadetini umanlar ve Allah'ı çokça ananlar için Allah'ın Resulü'nde sizin için pek güzel örnek vardır buyuruyor Allahu Teala. Bu bölümde karşımıza soru olarak gelebilir. Müminler o düşman birliklerini görünce işte bu bir imtihan vesilesi ve zafer olarak Allah ve Resulünün bize vaat ettiği şeydir. Allah ve Resulü doğru söylemiştir derler. Bu da ancak onların iman ve teslimiyetini arttırır, kuvvetlendirir. Değerli izleyicilerimiz, işte müminlerin düşman birliklerini gördüğünde söylediği bu ifadeler de yarışmada karşımıza soru olarak gelebilir.
Müminlerden öyle yiğitler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi can adağını ödedi, çarpışıp şehit oldu. Kimi de şehitliği beklemektedir. Onlar verdikleri sözü hiçbir şekilde asla değiştirmediler. Çünkü Allah sadık kalan müminleri doğruluklarıyla mükafatlandıracak, münafıklara da dilerse azap edecek yahut tevbelerini kabul edecektir. Şüphesiz Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Allah o kafir birliklerini hiçbir hayra yani başarıya erememiş bir halde öfkeleriyle geri çevirdi. Allah savaşta fırtına çıkarıp melekleriyle yardım ederek müminlerin imdadına yetişti. Allah güçlüdür, mutlak galiptir. Allah ehli kitaptan hainlik ederek onlara yardım eden Kureyze Yahudilerini de kalplerine korku düşürerek kalelerinden indirdi. Siz onları kuşatıp bir kısmını öldürüyor, bir kısmını da esir ediyordunuz. Onların yerlerine, evlerine, mallarına ve henüz fethedip ayak basmadığınız topraklara da sizi mirasçı yaptı. Allah her şeye kadirdir. Ey Peygamber! Bu sırada seni dünyalık isteyerek huzursuz eden hanımlarına de ki, eğer siz dünya hayatını ve onun süsünü istiyorsanız, gelin size boşanma bedellerini vereyim ve sizi güzellikle serbest bırakayım. İşte bu durumda Hazreti Peygamber'in hanımlarına olan bu ifadeler de karşımıza soru olarak gelebilir. Eğer Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız, şüphe yok ki Allah, içinizden güzel hareket edenlere büyük mükafatlar hazırlamıştır. Ey peygamber hanımları! İçinizden kim çirkinliği aşikar bir günah işlerse, onun azabı iki kat artırılır. Bu Allah'a göre kolaydır. Sizden kim de Allah'a ve Resulüne itaat eder, salih yani sevaplı amel işlerse, ona mükafatını iki kere veririz. Ona cennette bol bir rızık hazırlamışızdır. Ey peygamber hanımları! Siz kadınlardan herhangi bir kadın gibi değilsiniz. Eğer Allah'a saygı duyuyor, emrine uygun yaşamak istiyorsanız, yabancı erkeklere karşı edalı ve cilveli konuşmayın.
Sonra kalbinde bir hastalık, kötü duygu bulunan kimse umuda kapılır ve kendine bir pay çıkarır. Sözü uygun, ölçülü ve ciddi şekilde söyleyin. Allahu Teala'nın peygamber hanımlarına yaptığı bu tavsiyeler de karşımıza soru olarak gelebilir. Çoğu zaman vakarla evlerinizde oturun, dışarıya da evvelki cahiliye zamanı, yani İslam öncesi kadınlarının çıkışı gibi çıkıp, süslenip kendinizi teşhir ederek çıkmayın. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ey ehli beyt, yani peygamberin ev halkı, Allah sizden ancak kiri yani günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak ister. Evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve hikmeti hatırda tutun. Şüphesiz ki Allah latif, yani her şeyin inceliklerini bilendir, hakkıyla haberdardır. Şüphesiz ki Müslüman olan, Allah'ın emirlerine teslim olan erkeklerle, Müslüman kadınlar, iman eden erkeklerle, iman eden kadınlar, itaat ve ibadete devam eden erkeklerle, itaat ve ibadete devam eden kadınlar, doğru erkeklerle doğru kadınlar, sabreden erkeklerle sabreden kadınlar, alçak gönüllü ve saygılı erkeklerle alçak gönüllü ve saygılı kadınlar, sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlar, mahrem yerlerini haramdan koruyan hayalı erkeklerle mahrem yerlerini ve görünümlerini haramdan koruyan iffetli kadınlar, Allah'ı çok anan erkeklerle Allah'ı çok anan kadınlar var ya, işte Allah onlar için mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Değerli izleyicilerimiz, işte Allahu Teala'nın büyük mükafat hazırladığı erkek olsun kadın olsun müminlerin vasıfları da burada dile getirilmiştir. Bunlar da karşımıza soru olarak gelebilir. Değerli izleyicilerimiz, Ahzâb suresinin 35. ayetine kadar olan bölümünün mealini arz ettik. Allah'a emanet olun.